Dede merhaba.
Merhaba Mecnun'um.
Hanen şen olsun. Sağlık, sıhhat diliyorum.
Senin de ömrün uzun olsun. Allah kimseden ayırmasın.
Ellerinden öpüyorum. Nasılsın? İyi misin?
El öpenler sağ olsun. İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Mustafa Döven.
Döven.
Mudo Döven.
Haksızları döven.
Alevi. Ondan sonra kaç tane ismin var senin be abi?
Bak, Mustafa Düven, haksızları döven.
Oo, aman aman aman. Nasıl? Nerede bu atlar? Nerede bu sürüler, davarlar, avullar?
Uçak, uçak. Özel yenge binmeye at aldım Gönül'den. Özel özel araba at.
Ay anam, ay anam, vay.
Yerine yenge binecek. Allah belanı versin.
Sabah 4'te kalkıyordun. Gece uyumuyordun.
Ne uyuyorsun, ne uyuyorsun?
Düğün dağından kıza ayakları ne bileyim.
O cirekleri karıyla getirdik işte Hezrullah'ın oradan. Ev cireklerini, Hezrullah'ın karıyla. Karı erkeği erkek.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
90.
90. Maşallah ya. Kaç çocuk var sende?
7 tane.
7 tane kız,
Kızından bana başladı. 6 olan bir kız.
6 olan bir kız.
3 tane de öldü.
3 tane de öldü maşallah. Rahmetliyi kaybedince üzüldün mü karıyı?
O da üzüldü, o da üzüldü. Araya karıydı. Ben sana burada muhakeme uğraştım buranın derdiyle. Hakimin karısına peynir götürdü buradan işte. Abi, hangi karı götürüyor? Habibin karısına abi.
Çalışkan mıydı rahmetlik?
Ya ben o çalıştırıyordu ya.
O çalıştırıyordu.
Başladı o yaylaya göçtüm. Hemen dedi acele buraya tarlamıza uçacağım dedi gitti. Şey, Ercan'ın babasıyla eniştesini getirdim oraya ağıl yaptırdım. Çalışan karıydı.
Ağılı yaptırdım oraya.
Sırtıyla taş çektiriyor sırtıyla.
Sırtıyla. Dövdün mü hiç, doğru söyle. Dövdün mü?
O da dövdüm, o da dövdüm, o da dövdüm. Kıskancıydım kıskancı.
Çok kıskançtın.
Şuna beri bir adam arasına göz dedi. Yatırıp çaladım bile göz. Herif dedi, şimdi niye de bakıyor göz? Alemiye de bakıyor.
<laughs> Yola gittin mi?
Çok kıskanç.
Sivas'a yürüyerek gittin mi?
Kaç kere bir arkadaşa bir ilacı halimde karda gittim ilaç getirdim Sivas'a.
İlaç getirdin.
Bir ilacı halimde. Kurtlar çıksa yiyecek beni.
Buradan şeye yürüdün mü?
Tekkiye.
Tekkiye.
Tekkiye atın eşeğine gidiyorduk.
Duydum ki 12 tane kurban götürmüşsün sen yürüyerek. Rahmetli yengemle beraber.
İki tayfa. İki tayfa. Üç tanesi tekkenin üstüne, dokuz dokuzların başına.
Ta domuzlara çıkardınız.
He. İki tayfa.
Dürdane yengemle beraber gitmişsiniz.
Tabii.
O da anlattı rahmetli. Ona da Allah rahmet diliyorum.
Evet.
12 tane kurban nasıl götürdünüz öyle ya? Ta buradan yürüyerek.
Ya büyüttüm ya, büyüttüm. Alvetim ağlaya çevirdim, besledim orada.
Besledin oradan sonra
Tabii ya, yayla çağı ettim, yayla çağı.
Kubeyar'a götürdün değil mi?
Yayla çağı.
Hmm.
Bu yarın başında dokuzlar var, dokuzlar.
Biliyorum biliyorum 9'lara götürdüm maşallah.
Çıktın mı sen?
Çıktım çıktım. Ta aşağı değil de Asap Pınarı'na kadar çıktım, yukarıya çıkamadım.
Bizim köylü diyor ki burada ilaç olur mu diyor dağın başında diyor.
Asap Pınarı'na kadar. Aynen.
İki tane oturdum, iki tane var.
Başka ağılın var mı? O ağıldan başka bir ağılın var mıydı?
Şu anda var da yıkıldı şu.
Çayırlar, ekin tarlaları. Kaç çift öküz koşuyordun?
Bir şey kömüş, bir şey sürük, sürekler Çıldır'dan geldi, Kars'tan.
Ta Kars'tan geldi, Çıldır'dan.
Ha, burunları ala, beyaz, kırmızı, gözleri kara.
Vay yavrum, resimli mi şöyle?
Sürek, sürek.
Vay be anasını maşallah.
İki tane kömüş.
İki tane kömüş koşuyordun, iki tane öküz koşuyordun.
Bir de şey, sağ vardı kömüş.
Sağ olun. Şey, 12 tane mal vardı.
12 tane mal vardı, 12 tane. 150 de var. Nasıl yaza çıkartıyormuşum lan?
Nereden biçiyordun otları, mutları, yemesini, içmesini, neyle karşılıyordun ya?
Çayırlarım çok benim çayırım çok.
Çayları biçiyordun.
Ya.
Peki kaç rubla zahra uyutuyordun? 8-10 nüfusa.
50 ruble olmayınca ötmüyor şeyde.
Dermen.
Değirmenci şeyli Adıs'ta.
Sen nerede uyutuyordun? Burada mı uyutuyordun? Yukarıda aşağıda mı?
Adıs'ta.
Adıs'ta.
Burada motorla götürüyordum, hasta ödüyordum. Gidem İstanbul'a edenlere birer torba, birer torba atıyordum. 7 oğlana, 6 oğlana, 6 torba, bir de kızıma 7 torba. Geri kalanı burada yiyip içiyorduk.
Bir torba atıyordun. Burgul ne kadar uyutuyordun, dövüyordun, burgul kaynatıyordun?
Zaten boş. Öküzler boş. Kaç kaynatırsa kaynat.
Aman.
Çok zengin.
Askerliği nerede yaptın?
Askeri Hatay'da yaptım, Sivri Hüzün'de, gömülü askeri.
Hatay.
Gömülü askeri, Civre gözü.
Cile gözlü. Ben de Hatay Serin yoldaydım.
30 ay, 30 ay benimki.
30 ay. Ana.
Ya 2,5 sene.
2,5 sene.
Gömlükçüydüm ama çok gözüm açıyordu. 300 kağıt para açmış, 300 kağıt ödüyordu.
Gün.
Kaçakçıdan aldım. Yemin ettim almam diye ama sen almazsan arkadaşlar seni dışlıyor.
Oradan. Kabul ettiriyorlar değil mi?
Gümüştüranı almadı, Gürekleri aşçılık yaptılar.
Hmm.
Alacaksın.
Mecbur alıyorsun.
30 ay biter mi 30 ay?
Evet. Çoluğundan çocuğundan razı mısın?
Öyle, herkes de biraz öyle.
Gelinlerinden razı mısın?
Bir gelin var, başarılı var.
Razı mısın?
Bir bakıyor daha iki bakıyor.
Fidan yengemden razı mısın?
Dövüşü yok, barışı yok.
Olacak o kadar.
Dövüşü yok, barışı yok. Arası bir.
Olacak, olacak.
Aman ya.
Köyü seviyor mu köyü?
Köyün neyini seviyorum, köyün yerini seviyorum. Köylü adam neler yaptı.
İstanbul'a gidiyor hemen köye gelmek istiyorsun.
30 ay, dur ola.
5,5 sene burada mahkemede uğraştı, 5,5 sene. Köyde.
Peki niye Alevi dediler sana?
He?
Alevi adını, lakabını niye taktılar sana?
Şöyle oldu. Biz de Mustafa'lara dövüştük.
He.
Oraya ekin ektik. Ekin ektik. Muharrem'in içiydi. Millet yemek oturdu böylece. Ben varmadım. Deli Mehmet vardı burada. Demiş ki bu yayladan yoğurt muğurt getir deme. Bu niye gelmiyor demiş.
He.
Oradan da biri demiş ki lan adam oruç oruç. Ne orucu demiş. Muharrem ayı. Lan demiş Ağustos'ta Muharrem ayı mı olur, onu demiş. Demeyi bilmiyor.
He.
Öyleyse bu adam Alevi demiş.
He.
O Alevi öyle kaldı. Yoksa nerede Alevi? <laughs> Alevi varsa yarın altını öpeyim. Alevi yalan bilmez, olur olmaz yere varmaz. Rızasız kul almaz. Alevi öyle olur. Nerede Alevi?
Eyvallah. Niye kardeşliğin niye olmadı? Kardeşlik musahiplik bulamadın mı?
He?
Kardeşlik musahiplik bulamadın mı?
Buldum dedi.
Öldü.
Öldü kardeşlerime değil Mustafa.
Şey olarak sizin hangi ocağa bağlısınız?
Bu yere bağlı.
Kubeyar'a bağlısınız. Anladım. Kaç ocak, Asarcık'ta kaç ocak var? Kubeyarlılar var, Pir Sultanlılar var, Erastanlılar var mı?
Daha da yok. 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 Bir Sultanlı var, o bir ocağı var, daha yok.
Bu şeyi hatırlıyor musun? Bu beldeki olay, sizin davayı belde. Çerkezlerle şeylerle bu beldeki davayı hatırlıyor musun? Böcebel.
Beni buraya yazdılar ya.
Orada bir adam vurulmuş hatta yayla davasında.
Böyle yattım da hedef alıyordum. Ancak keküğü kestiydi, tüfek attı, o lazır yüzüme yapıştı.
Kekuk.
Ot hemen yere yapıştı.
Ha.
Öyle kavga yaptık.
Kaç kişi öldü orada? Bir kişi mi öldüydü?
Ne kişi ya, köylü hep geldi ya.
Malını davarını kestiniz, doğradınız değil mi? Öyle mi oldu?
Yok ya.
Tamam.
Oradan daha gelmiyorlar oralara değil mi?
Sen paşasın.
Karakol geldi, karakol. Karakol getirmişler bu taparlar.
Buradan karnımı alacağım hala. Dur bakalım.
Biz kazandık.
Halacığım bana bir dua etsin.
Var mı benden bir isten?
Canını sağlığı.
Hala dedem bana bir dua etsin.
Razı mısın benden?
Allah ömrünü uzun etsin.
Dede.
Kurban olduğum çiftlerinizi ayırmasın. Ve yaşayasınız. Karşı verme karıya. Karı evin direğidir. Karı ne derse sen de hadi. Ben edepsizim.
Dolaba koyayım mı?
Şu edepsizim. Cem oluyor köyde, bizim evde.
He.
Kapıdaki odaya
Yardım etsin ablası o ister o sana yardım Tamam yengene yardım et.
Mevlüt amca.
Bizim evde cem oluyor.
Ne diyor amca?
Babam tarikatçı.
Yengene yardım.
Alevi, su dağı diyor, kırları diyor. Karıyı bunları öperdi, kapıya hapis ediyordu. Şu Müslümanlık mı?
Peki dede bir dua edeyim sür bize.